Hiç hissettin mi? İçinde bir yerlerde karanlık bir çağrı olduğunu. Korkutucudur ama aynı zamanda büyüleyicidir. Sanki yasak olanın içinde ilginç bir çekicilik vardır. Seni meraklandıran, korkutan ama aynı zamanda baştan çıkaran, arzularını tetikleyen bir his. Hatta bütün bu duyguların arkasında gizli bir tür özgürlük hissedersin. Sanki karanlığın içinde henüz keşfedilmemiş bir tarafın vardır. Bazen bir düşünceyle, bazen bir arzuyla başlar o çağrı. Biraz daha cesur olmalısın der. Biraz daha özgür. Ve sen fark etmeden o sesin peşine düşersin. Çünkü o ses dışarıdan değil, içeriden gelir. Senin dilinle konuşur, senin arzularına bürünür. İşte bu yüzden şeytani cazibe dediğimiz şey aslında insana en tanıdık olan duygudur. O ses içinden gelen bir çığlıktır. Sana yasak olan her şeye kavuşmanı sağlayacak bir özgürlüğün özlemidir. Hep korkularla yaşadığın hayatında artık cesur olman gerektiğini sana haykıran bir sestir. Bizler doğduğumuz andan itibaren iyi olmaya koşullandık. Kurallara uymayı, başkalarını incitmemeyi, ışığın yolunda yürümeyi öğrendik. Hayatımız başkalarının koyduğu yasaklarla, zincirlerle şekillendi. Ama kimse bize gölgemizi öğretmedi. Kimse içimizdeki karanlığı nasıl tanıyacağımızı anlatmadı. Oysa bastırılan hiçbir şey yok olmaz. Sadece derinlere gömülür ve bir gün en sessiz anında yumuşak bir fısıltıyla geri döner. Beni de tanı. Ben de senin bir parçanım, der. Karanlığa duyduğumuz çekim aslında kötülüğe duyulan bir hayranlık değildir. Bu bütünlüğe duyulan özlemdir. İnsan sadece ışıkla değil, karanlığıyla da tamamlanır. Çünkü kendini yalnızca iyi yanlarıyla tanıyan biri farkında değildir ama ilk fırtınada dağılır, çok kırılgandır. Ama öfkesini, kıskançlığını, hırsını, korkusunu tanıyan biri kendi içindeki vahşeti kontrol etmeyi öğrenir. Ve o zaman artık hiçbir dış karanlık onu kolayca büyüleyemez. Tarihteki kahramanların çoğu aslında karanlığıyla yüzleşmiş insanlardır. Akilleas gücünü yalnızca kaslarından değil, kendi öfkesini tanımasından alıyordu. Herakles yalnızca canavarlarla değil, içindeki kibir ve sabırsızlıkla savaşıyordu. Çünkü gerçek zafer başkasını yenmekte değil, kendini fethetmektedir.
Yine de biz çağlar boyunca kötülüğü dışarıya attık. Ona şeytan dedik, kötü dedik ve dışladık. Korktuk, lanetledik, uzak tuttuk. Ve böylece içimizdeki karanlığı başkalarının yüzünde görmeye başladık. Bizim dışımızdaki bir varlıkla sembolize ettik. Suçladıkça arındığımızı sandık ama aslında sadece kaçtık. Ve bu karanlığı kolektifte büyüttük. Oysa Jung'un dediği gibi, içindeki karanlığı bilmezsen onu kaderin sanırsın. Biz de tam olarak bunu yaptık. Karanlığımızı tanımadık ve sonra onu başkalarının ellerinde görünce korktuk ve kaderimiz olarak katlandık. Şeytani cazibe işte bu korkunun gölgesinde büyür. Çünkü yasak olanı merak ederiz, yıkıcı güce hayran oluruz ve bunu yapmamam gerek dediğimiz her şey bilinçaltında daha da güçlenir. Bize çekici gelen çoğu zaman yasak değil, o yasağın ardındaki özgürlük duygusudur. Biz karanlığa değil, kendi zincirlerimizin ötesine özlem duyarız. Machiavelli der ki, İnsanlar korkudan doğan düzene, sevgiden doğan düzenden daha sadıktır. Bu yüzden gücü elinde tutmak isteyen bazen ışığın değil, karanlığın dilini öğrenir. Çünkü karanlık insana ilkel bir dürüstlük sunar. O seni kandırmaz. Sadece arzularını çıplak haliyle yüzüne vurur ve sen orada maskesiz halinle karşılaşırsın. İşte o an cazibenin doruğudur. Çünkü orada kendini görürsün. Bazı insanlar bu çekime kolayca kapılır, bazıları ise nedenini bile anlamadan direnebilir. Fark inançta değil, bilinçte gizlidir. Kendini bilen insan karanlığını tanımıştır. Bu yüzden çağrıyı duyduğunda büyülenmez, analiz eder. Çünkü bilir ki o ses düşman değil, bir öğretmendir. Karanlığın seni çağırması, seni yok etmek için değil, seni tamamlamak, seni geliştirmek, seni daha güçlü yapmak içindir. Karanlığa çekilmek bir zayıflık değildir. Bu içindeki eksik parçanın seni çağrışıdır. Ve o parçayı tanımayan insan hep eksik kalır. Kendini iyi sanır ama kırılgandır. Çünkü kendi gölgesini bilmeyen bir insan her gölgeyi düşman zanneder. Gerçek güç iyi ile kötüyü ayırmakta değil, ikisinin arasındaki dengeyi bulmaktadır. Karanlığı tanımayan ışık zayıftır ama karanlığı bilen ışık yenilmezdir.
Bazen karanlığın çağrısına kapıldığında her şey bir anda anlamlı görünür. Sanki dünya netleşir, sınırlar kalkar, kalbin hızla çarpar. Kendini canlı, güçlü, hatta cesur hissedersin. Çünkü karanlık insana tehlikeli bir dürüstlük verir. Sana gerçekte kim olduğunu, ne istediğini fısıldar. Ama o dürüstlük çoğu zaman yakıcıdır. Çünkü seni olduğun hal ile değil, sakladığın halinle yüzleştirir. Şeytani cazibe dışarıdan gelen bir büyü değildir aslında. O içimizde bastırdığımız arzuların yankısıdır. İlgi, güç, onay, kontrol, tutku, değer görme. Bütün bu hisler bizde var oldukça karanlığın sesi de yankılanmaya devam eder. Ve bazen o ses o kadar tatlı, o kadar inandırıcı olur ki onunla adeta büyülenirsin, sorgusuz itaat edersin. Ama aslında o senin korkularınla şekillenmiş bir egodur. Kendini korumaya çalışırken seni zincirler, seni bitmek bilmeyen, bağımlılık yapan duyguların, tecrübelerin ve maskelerin altına hapseder. Çünkü şeytani cazibe çoğu zaman özgürlük gibi görünür ama bağımlılık yaratır. Seni büyüler, seni ikna eder. Sanki kontrol sende zannedersin. İyi hissettiğini, daha çok geliştiğini, özgür olduğunu düşünürsün. Ama her adımda biraz daha teslim olursun. Biraz daha güçlüyüm dedikçe biraz daha içinden uzaklaşırsın. Tıpkı Narsisus'un yansımasına aşık olması gibi. Kendine bakarken kendini kaybedersin. Çünkü sen duygularının analizini yapmak yerine, onları dönüştürmek yerine duygularının kölesi olmuş, gölgenin cazibesinde kaybolmuşsundur. Peki böyle bir ses duyduğunda, seni çağırdığında ne yapmalısın? Koşulsuzca gidip teslim mi olmalısın? Eğer sadece iyi olmaya çalışan, yasaklarla büyütülen, özgürlükleri sınırlandırılmış, başkalarının senin için belirlediği bir hapishanede yaşamış, sadece ışığı korumaya odaklanan biriysen, belki de sandığından çok daha kolay karanlığa düşebilirsin. Çünkü bastırdığın her şey seni en zayıf anında çağırır. Gerçek mesele düşmemek değil, düştüğünde anlayabilmektir. Karanlığa direnmekle değil, onu çözümlemekle özgürleşirsin. İçimizdeki duygular yalnızca ruhumuzu değil, bedenimizi de şekillendirir. Her his bir kimya yaratır. Korku içimizi asit gibi yakar, öfke kanımıza ateş gibi yayılır, sevgi sinirlerimizi yumuşatır, şefkat bizi sakinleştirir. Biz sandığımızdan çok daha kudretliyiz. Bir düşünceyle vücudumuzu değiştirebilir, bir duyguyla ruhumuzu yüceltebiliriz. O yüzden bazen şeytan dediğimiz şey aslında içimizdeki kontrolsüz öfkenin suretidir.
Ve melek dediğimiz ışık sevgiyle şekillenen kimyamızdır. Gelenekler, inançlar, öğretiler. Yüzyıllar boyunca hep aynı hakikati fısıldadı. Duygularını tanı. Onları bastırma, dönüştür. Kendini yargılama, fark et. Duygularını analiz edip dönüştürmeyi öğrendiğinde, kendini fikirlerinde, duygularında, karakterinde özgürleştirdiğinde zincirlerini kırabilirsin. Bunu karanlığın vaatlerine itaat ederek değil, onun neden seni cezbettiğini anlayarak yapmalısın. Çünkü bilmek büyüyü bozar. Bir an gelir, o sesin sana ait olduğunu fark edersin. Dışarıdan sana vaatler sunan, sana güç verecek, seni yüceltecek birinin sesi değil, seni tamamlanma arzusuyla yanan, karanlıkta kalmış kendi benliğinin sesi olduğunu anlarsın. Ve o anda büyü çözülür. Çünkü farkındalık, karanlığın büyüsünü söndüren tek ışıktır. Karanlığı susturmak değil, onu duymayı öğrenmektir mesele. Ne söylüyor, neden söylüyor, ne istiyor? Belki yıllardır görmezden geldiğin bir yarayı, bir değersizlik hissini ya da çocukluktan kalma bir korkuyu anlatıyordur. İşte o an karanlık artık düşmanın olmaktan çıkar. Bir öğretmene dönüşür. Çünkü karanlık farkındalığın elinde bilgelik olur. Seni yutmak yerine sana yol gösterir. Her insan karanlığa farklı tepkiler verir. Kimi ondan kaçar, kimi ona teslim olur. Ama az sayıda insan vardır ki karanlığın içinden geçer. Onunla savaşmadan onun dilini öğrenerek yürür. Bu insanlar içlerindeki gölgeyi bastırmaz, dönüştürür. Ve işte o zaman ışıkları kör etmez, aydınlatır. Gerçek karizma da burada doğar. Çünkü şeytani cazibenin enerjisi çekicidir. Ama daha yakından görmeye, analiz etmeye başladığında kağıttan kaplan gibidir, yıkılır, kaybolur. Oysa bütünlüğünü bulmuş insanın enerjisi huzurludur. Birincisi seni büyüler, ikincisi seni sakinleştirir. Biri seni tüketir, diğeri seni tamamlar. Kendini bilen insanın cazibesi karanlıktan değil, dengeden gelir. O insan hem gücünü hem sınırını bilir. Egosuyla barışmıştır ama onun kölesi değildir. Korkusunu tanır ama onunla yönetilmez. Bu yüzden yanındayken garip bir dinginlik hissedersin. Çünkü o kendi fırtınasını susturmuş bir ruhtur. Ne bir gücün kölesi olabilir, ne boş vaatlerin inananı olabilir. Kimseye itaat etmez, kimsenin liderliğini kabul etmez. Ve işte tam da bu yüzden şeytani cazibe o insana işlememeye başlar. Çünkü büyü ancak bilinçsizlikte işler. Farkındalık geldiğinde büyü çözülür. Karanlık artık seni yönetmez. Sen onu yönlendirmeye başlarsın.
Karanlığa girdiğinde kaybolmazsın. Onu fark ettiğinde dönüşürsün. Çünkü karanlığın amacı seni yok etmek değil, seni bütün kılmaktır. Her birimiz içimizde bir savaş taşırız. Işıkla karanlığın, merhametle öfkenin, sevgiyle korkunun dansı sürer durur. Ama gerçek olgunluk bu savaşı bitirmekte değil, onları dengeye getirmektedir. Gerçek güç, karanlığı reddetmeden iyi kalabilmekte gizlidir. Çünkü saf iyilik masumdur ama kırılgandır. Oysa karanlığını tanıyan ışık bilgedir, derindir, yenilmezdir. Yani karanlığın seni çağırması, tehlikeli, kaçılması gereken, baştan reddedilmesi gereken bir son değil, bir başlangıçtır. Kendine dönmenin, kendi bütünlüğünü hatırlamanın çağrısıdır. Ve o an geldiğinde artık şeytan seni kandıramaz. Çünkü sen bir bütünsündür. Kimseye itaat etmezsin.